Hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Müminlerin iman bakımından en mükemmel olanı, ahlaken en iyi olanıdır. Ve sizin en hayırlınız da hanımına karşı en iyi davrananınızdır. En güzel dünya nimeti, insanın sahip olabileceği nimetlerin en hayırlısı, zikreden dil, şükreden kalp ve insanın iman doğrultusunda Müslümanca yaşamasına yardımcı olacak kadındır. Denilir ki bir kimse karısına kin beslemesin. Eğer onun bir huyunu beğenmezse başka bir huyunu beğenir. Esasen değerli kardeşlerim, hiçbir insan kusursuz ve mükemmel değildir. Dolayısıyla hani atalarımız da demiş ya, kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Bu sözü aklımızdan çıkarmayalım. Bizlerin eşlerimiz için bir elbise, onların da bizim için bir elbise olduğunu Rabbimizin kelamı Bakara suresinde öyle söylüyor çünkü. Bunu unutmayalım kardeşlerim. Herkese ve özellikle eşimize karşı nazik ve kibar olalım. Onları asla incitmeyelim. Aile yuvasında üstlendiğimiz sorumluluğu yerine getirelim, yerine getirelim. Televizyon ve internetten daha çok eşimize ve çocuklarımıza zaman ayıralım. Televizyonun, internetin, dizilerin, oyunların, çünkü ucu bucağı sonu yok. Eşimizle, çocuklarımızla nitelikli, kaliteli zaman geçirelim. Şu fani dünyada eşimize karşı daima merhametli ve şefkatli olalım. Eşler arasındaki güzel geçimin ve mutluluğun formülü beş S kuralında gizlidir. Bu beş S nedir? beş tane S? Sevgi, saygı, sadakat, sabır ve sorumluluk. Bu hususlara dikkat edildiğinde mutlu, huzurlu bir aile ortamı olur. Bu beş S'yi kısaca izah edecek olursak değerli kardeşlerim, sevgi, sevme duygusu, bir kimseye, bir şeye muhabbet besleme hissi.
Sevgi insanlarda doğuştan bulunan fıtri bir duygudur. Sevgi insanın harcandıkça çoğalan tek sermayesidir. Kullandıkça çoğalır, kullandıkça çoğalır. Bitmek tükenmek bilmeyen bir sermayedir kardeşlerim. Sevgi huzur ve mutluluktur. Sevgiyle insanların kalpleri birleşir ve huzur bulur. Sevgiyle topluma huzur ve barış gelir. Kur'an sevginin huzur ve mutluluk vereceğini bildirir. Rum suresinde Allah Teala şöyle buyuruyor. Huzura kavuşmanız için size kendi cinsinizden eşler yaratması, aranıza sevgi ve merhamet koyması, Allah'ın ayetlerinden, yani onun varlığı, birliği ve yüceliğine dair işaretlerdendir. Sevgi Allah'ın insanlara verdiği en büyük nimetlerden biridir. Allah-u Teala insan fıtratını sevmekten ve sevilmekten zevk alacak, dostluktan, yakınlıktan hoşlanacak şekilde yaratmıştır. Her insan doğal olarak sevmek ister, sevilmek ister. Bu Allah'ın insana bahşetmiş olduğu en güzel hediyelerden biridir. Hayatımızın devamı mutlu bir yaşam için sevgiye ihtiyacımız var. Öyleyse kendi kalbimizi ve eşimizin kalbini sevgiyle dolduralım. Kadının belki de en çok ihtiyaç duyduğu şey nedir? Sevgidir hocam. Erkekler bu ihtiyacı hanımlarından esirgememelidirler. Eşlerin hem evliliğe başvururken hem evliliği sürdürürken muhtaç oldukları, muhtaç oldukları en önemli kavram sevgidir. Sevgi ruhun olgunluk hissettiği, çok hoşlandığı şeye karşı meylidir. Sevgi ailenin huzur ve saadeti için son derece önemlidir. Çocukların yetişmesi için de sevgi ortamı kardeşlerim çok mühimdir.
Sevgi ve saygı esasına dayanmayan aile müessesesi varlığını sürdüremez hocam. Aile yuvasında temel kural karşılıklı sevgi ve saygıdır. Sevgi ve saygıdan yoksun olan bir aile, bireylerinin mutlu olmaları, o aile bireylerinin mutlu mümkün. Eşler birbirlerini Allah'ın lütfu ve ihsanı olarak görmeli, birbirlerini sevmelidir. Aile bireyleri birbirlerini bir çıkar veya bir menfaat uğruna sevmemeli. Bu sevgi Allah'ın rızasına dayanmalıdır. İnsan kadını Allah için sevmezse, Allah için muhabbet duymazsa, onu bir et, kemik yığını olarak makine gibi bulaşık yıkayan, yemek yapan, evi süpüren, ütü yapan, zaman zaman ihtiyaçlarını giderdiği bir et parçası gibi görürse ona değer vermemiş olur. Saygı da duymamış olur ha. Dolayısıyla içinde bir öfke oluyor. Onu böyle tüketici bir varlık gibi, bir et yığını gibi görüyor. Kadın, bakın dikkat edin, kadın sevilip sevilmediğini çok iyi bilir hocam. Özellikle samimi olarak sevilmediğini çok iyi hisseder. Bunu fark ettiğinde de tabii bir doğal bir öfke meydana gelir. Kardeşlerim, evlilikler Allah için olmazsa, eşler birbirini Allah için sevmezse, ruhsal birliktelik, gönül birlikteliği, şefkat güzelliğine bağlı birliktelik, ahiret inancına bağlı birliktelik olmaz. Onun için e, ailede sevgi çok önemli. Sevgi şartsız olmalı hocam. Sevgi çok önemlidir. Bu birinci S. İkincisi saygı. Eşler arası ilişkinin sağlıklı yürümesi, bu sağlıklı ilişkiyi yürütmek için sevgi gerekli ama onu yıpratmamak, tüketmemek, ayağa düşürmemek için saygı da gereklidir. Saygı eşimizin onurunu koruma, değerlerini ve tercihlerini göz önünde tutma, hakkına, hukukuna dikkat etme, çevresindekilere değer verme hassasiyetidir. Saygı, karşındakinin varlığını göz önünde bulundurma, sana yapılmasını istemediğini ona da yapmamandır. Saygı ince, kibar, seviyeli, medeni davranmayı, hak ve hukuka riayet etmeyi gerektirir.
Bunun için saygılı bir insan eşine kaba davranmaz, onun düşüncelerini hafife almaz, alamaz. Onu hiçbir konuda rencide edemez. Tarzını ve tavrını aşağılayamaz. Değerlerini küçümseyemez. Akraba ve çevresini reddedemez. Eşine saygılı olan, yani hani uzak olsun bizden, hem severim hem döverim, böyle bir anlayış yok, bunu benimseyemez. Aile hayatının korunması, evliliğin devamı, eşlerin birbirlerine karşı saygılı, ölçülü davranmalarını öngörüyor. Üçüncü S, sabır. Evlilik kardeşlerim bir bakıma sorumluluk yüklenmektir. Sorumluluğu artan kişinin haliyle yükü de artmış olur. Rolleri de artmış olur. Görev ve sorumluluğu artan eşler ailede haliyle bekarlık dönemine göre daha çok yorulacak. Yorulan çiftlerin stresi artacak. Stres artınca sataşma veya bağırma da kendini gösterebilecek. İşte bu aşamada eşlerin sataşma, bağırma, dövüşme gibi kötülüklere karşı kendilerini frenleyebilmesi için sabır şarttır. Sabır, eşlerin birbirinin bazı olumsuz söz ve davranışlarını sakince, anlayışla ve tepkisizce karşılamada olduğu gibi eşlerin birbirlerinin isteklerini yerine getirememeleri durumunda da gösterilmesi gereken önemli bir erdemdir. Bu güzel erdem eşlerin birbirine karşı gösterdiği gibi yakınlarına karşı da gösterilmelidir. Söz gelimi eşinin fazla konuşmalarına sabreden, onun annesinin konuşmalarına da sabretmeli. Böyle davranan bir kimsenin Allah katında büyük mükafata erişeceği unutulmamalıdır. Eşlerin birbirlerine karşı adaletli ve sabırlı olması gerekir kardeşlerim. Dördüncü S, sadakat. Sadakat, eşlerin sözlerinde, işlerinde doğru ve birbirine güven dolu olmaları demektir sadakat. O güven var ya hocam, bir kere yıkıldı mı, o güven bir kere kırıldı mı daha dikiş tutması çok zor. Onun için güven çok ince, böyle kıldan ince, çok hassas bir şey. Sağlam olmalı. Eşine, yani kadın erkeğine, erkek kadınına gözü kapalı güvenmeli.
Bunun için de eşler birbirine sadık olmalı. Yani sadakat duygusu eşinden razı olup onunla yetinmeyi, başka arayışlara koyulmamayı, halinden memnun olmayı ifade eder. Ailede olmazsa olmaz kavramların başında sadakat gelir hocam. Sadakat eşler arasında karşılıklı olduğu zaman hayat şartlarının zorluğu, musibetlerin ağırlığı evliliğin temellerini sarsmaz. Bunun aksi eşler arasında hıyanet olduğu zaman evlilik çatısının çökmesine, binanın yıkılmasına neden olur. Ve beşincisi, sorumluluk. Sağlam bir aile buraya kadar sıraladıklarımıza ilave olarak eşlerin sorumluluk duygusunu hissetmeleriyle mümkündür. Sorumluluk ailede eşin önce kendini yetiştirmesi, koruması, görev bilincinde olması, efendim yükümlülüklerini yerine getirmesi, sonra da eşi, çocukları, büyükleri ve akrabalarına karşı nasıl davranacağını bilip bunlara karşı yükümlülüklerini yerine getirmesidir. Ailede maddi sorumluluklarımız vardır, manevi sorumluluklarımız vardır. Birincisi barınma, yeme, içme, giydirme, eğitim, meşru ölçüler içerisinde gezme, eğlenme, dinlenme ihtiyaçlarını karşılamak. Eşler cinsellik konusunda da sorumluluklarını yerine getirmeli. Çünkü bu insan doğasının bir parçasıdır. İslam bunun en güzel yolunun evlilik olduğunu göstermiş. Evliliğin en önemli amaçlarından biri de bu arzuyu meşru yoldan gidermektir. Ailede mutluluğun en önemli unsuru da bu hususta eşlerin tatminidir. Manevi sorumluluk ise, buraya kadarki sorumluluk maddi sorumluluk. Manevi sorumluluğa gelecek olursak o da eşin ve aile bireylerinin ruhen sağlıklı olmaları, manen gelişmeleri, kültürel açıdan seviye kazanmaları, gönül dünyalarını genişletmeleri, kısaca iyi insan, iyi Müslüman olmanın donanım ve birikimini kazanmaları için elden gelen gayreti sarf etmektir. Çocukların ilmi, imani, fiziksel ve ruhsal gelişimleriyle birlikte ilgilenmeleri, akrabaları da ilgi çemberine almaları. Zira aile ocağı yakınlar ve dostlarla güçlenir.
Aile onurunu, namusunu, sırlarını korumaları, aile kazancını çarçur etmemeleri, güzellikleri paylaşmaları, kötülüklerde birbirlerini engellemeleri, cennete giden yolu inşallah birlikte kat etmeye çalışmaları eşlerin sorumlulukları altında olan husustur. Bu konuda şu hadisi şerifi paylaşarak mevzuyu toparlamak istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hepiniz elinizin altındakilerden sorumlusunuz. Erkek aile halkından sorumludur. Kadın kocasının evi ve çocuklarından sorumludur. Hanımının da senin üzerinde hakkı vardır. Bedeninin senin üzerinde hakkı vardır. Misafirlerin senin üzerinde hakkı vardır. Her hak sahibine hakkını ver. Allah Resulü böyle buyuruyor. Allah Teala evlerimize, yuvalarımıza huzur, bereket ihsan eylesin. Rabbim Teala cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı olsun. Vesselam.